Arkadaşlar evet, bir bug yaparak yaptım. Şöyle bakın, hiçbir montaj yok. Güncellemeyle bunları yapmıştım. Buna o kıyafetten değdirmeye çalışıyordum. Böyle oldu. Yani, bakın. <laughs> Şimdi nasıl yaptığımı göstereceğim. Şimdi bunu alıyorsunuz. Buna başta bir kıyafet değdiriyorsunuz şimdi. <laughs> Bunu değdirmeyelim yani. Şunu değdirelim. Tamam mı? Değdi. Diğerine değdiriyoruz. Alamadım bir türlü, neyse değdiriyoruz, tamam mı? Değil de. Şimdi bunu şöyle direkt hızlı yoldan gidelim. Şimdi buna basalım. Direkten. Şu an bekliyoruz. Evet arkadaşlar, derlet. Şimdi buraya geliyorsunuz, basıyorsunuz ve başka bir kıyafet giydiriyorsunuz. Mesela bilmiyorum yani. Şu. Yok, o değil. Mesela bu. Bunu istiyorsunuz. Giydirin. Ama olma ihtimali de yüksek değil. Neyse, kaydediliyor. Evet arkadaşlar, yüklendi. Şimdi alıyoruz bunu. Gördüğünüz gibi karakterimiz böyle kaldı, zaten yok olmuştu. Bunun için kıyafet koymuştum. Bu da yok olmuştu. Böyle bir but var arkadaşlar. Böyle çıktı. Neyse, hadi koydum sana. Hah, değil bunu. Ama bak, bir daha yaparsan seni yaparım ha. Uy.